Evet arkadaşlar, ne yaptık? Maaş katsayılarımızı, maaş girişlerimizi, ek kesinti veyahut da ek gelir girişlerimizi belirledikten sonra artık maaşlarımızı oluşturmaya geçebiliriz. Maaşlarımızı oluştururken bordro, bordro hesaplama, puantaj ekranına geliyorum. Daha önce kullandıysanız en son yaptığınız bordro ekranda karşınıza gelir. Puantaj oluştur. Yani önce kişinin puantajını oluşturmak zorundayım. 2020 yılı Ocak ayı dönemi direkt karşıma geldi. Sebebi de şudur, daha önce yaptığım için. Eğer ki daha önce burada herhangi bir işlem yapmadıysanız ekran boş gelir. Kendiniz ilk seferde seçersiniz yılı dönemi. Daha sonra sistem kendisi getirir. Yılı dönemi belirledikten sonra sol alt tarafta sorgula diyorum. Çalışan personellerim karşıma gelir. Eğer ki işten ayrılmış personeliniz varsa yeni maaş girişi olmadığı için ve işten çıkışı yapıldığı için onun puantajı oluşmaz. Tüm personeli işaretle diyorum. Eğer ki herhangi farklı bir durumda puantaj oluşturmanız gerekiyorsa o zaman sadece tek personeli seçerek onun puantajını oluşturabilirsiniz. Ben tüm personeli oluştur diyorum. Puantaj oluştur butonuna tıkladım. İşlem sonucu başarılı uyarımı aldım. Kapattım. Ekrana döndüğüm zaman 2020 Ocak ayı puantajım oluşmuş. Puantaj durumu yeni. Bordrolaştır işlemi yapacağım. Fakat eğer ki kişinin puantajında herhangi bir işlem yapacaksanız eksik gün çalışma olayı gibi vesaire gibilerden personel işlemlerinde yaptığınız işlemler buraya yansır. Personel işleminde işlemler, yani personel bilgileri sayfasında rapor girişi veyahut da ücretsiz izin gibi olayları işlemediyseniz buradan da devam edebilirsiniz. Personel üzerine çift tıklarsınız. Puantaj detayı arkada gelir. Onun da üzerine çift tıklayarak puantaj detayına girersiniz. Diğer gün eksik gün sayısını 3 yazarsınız. Yukarıda günü eksiltir. Açıklama kısmına da dersiniz ki kişi 3 gün raporluydu. Kişi 3 gün, 3 gün, 5 gün neyse ücretsiz izne ayrıldı şeklinde puantajını düzeltebilirsiniz. Kapatıyorum. Tek tek bordrolaştırabilirsiniz veyahut da mouse'la seçip bordrolaştırabilirsiniz ya da toplu işlemlerden toplu muhasebeleştir, bordrolaştır yapabilirsiniz. Bordrolaştır dedim. Bakın iki kişi için de ayrı ayrı bordrolaşmıştır onayımı aldım. Daha sonra yine aynı ekranda ücret pusulası butonuyla kişilerin ücret pusulalarını görüyorum. Maaşlarını kontrol ediyorum. İşsizlik sigortası kesilmiş mi? Herhangi bir ek kesintisi, ek geliri var mı? Biraz önce uyguladığım asgari ücret, o ücrete göre alması gereken ücret. Diğer personelime geliyorum yine aynı şekilde ücret pusulası ekranında. Ne yapmıştık? Kişiye 4500 brüt belirlemiştik 2020 için. %25 icra kesintisi yapmıştık. %20 makam tazminatı belirlemiştik. Bu kesintiler ve bu ek gelirlerden sonra Ocak ayı için personelimin alacağı bu tutarda çıkmıştır. Eğer ki İkramiye ayı, yani ikramiye ödemeniz var ise yine ek gelir girişlerinden ikramiye eklersiniz. Yani ikramiye ek gelirini eklersiniz. Puantaj ekranında puantaj oluştur, bordrolaştır dediğiniz anda ikramiye oluşur. Lakin oluşan bordro içerisinde göremezsiniz. Sol tarafta ikramiye bordrosu ekranına sistem bunu direkt kendisi oluşturur. Yine buradan ikramiye pusulası ya da ikramiye icmal raporu alma şansına sahibiz. Daha sonra geliyorum yine sol tarafta maaş bordrosu ekranına. Biraz önce ücret pusulasını gördüm. Ücret pusulalarımızı burada kişinin üzerine çift tıklayarak yine ulaşma şansımız var. Veya yine buradan raporlar butonu ile maaş icmalimizi, yani muhasebecilerimizin kullandığı tabirle maaş bordromuza ulaşma şansımızı buradan sağlarız. Yılı dönemi seçtim. Sorgula dedim. Çalışan personelim sağ tarafa geldi. Şöyle bir ayrıntıya değinmek istiyorum. Daha öncesinde sadece sol taraftaki ekrandan direkt bordroyu oluşturuyorduk. Yalnız tarım danışmanı çalıştıran odalarımız var. Tarım müdürlükleri bu odalardan sadece tarım danışmanlarının bordrolarını istiyorlarmış. Ve bu şekilde durumlarda şunu yaparım. Tarım danışmanları şeklinde ayrı bir grup açarım. Bakın burada genel sekreterlik açılmış. Ayrı bir grup oluşturup ya da bölüm oluşturup tarım danışmanlığı derim. Altında tarım danışmanlarım olur. Sadece o bölümü seçip onların bordrosuna ulaşabilirim. Rapor al diyorum. Rapor al dedikten sonra hemen hemen bütün ekranlarımızda Excel ya da PDF seçenekleri var. Daha sonra rapor oluştur derim. Bu da bildiğimiz klasik maaş bordromuz. Yani detaylı bir şekilde buradan ulaşma şansımıza sahibiz.